Hoş geldiniz. Ben Kız Oyuncu, şimdi sizinle Modern Combat 5 oynayacağız. Bunu Mavi Ejder Gaming TR öğretti. Yani Anıl adı. Biliyorsunuzdur yani bilmem. Şimdi başlayalım. Tabi arkadaşlar bunun kız olmayı nasıl kız olacağız bilmiyorum. Öğrenirsem kız yapacağım. İnşallah. Biraz sesini kısalım arkadaşlar. YouTube'dan mesaj gelmiş. Ha, yüklememiz. Arkadaşlar GTA çekmiş. Şimdi ondan o yükleme tamamlanmış. Birinci bölümüne. Birazdan belki GTA Vice City'nin ikinci bölümünü çekebilirim arkadaşlar. Lan, bunlar hemen çıkıveriyor ya. Lan bunlar ne biçim? Au. Arkadaşlar belki takımını da oynayabilirim. Sis bombası atacağım. Sis bombası. Gel hadi çık. Çık hadi. Kolu gözüktü. Aa, bomba! Arkadaşlar ben de güzel bir oyunmuş. Zaten nasıl silahmış? Bakalım. Uf, vurdu. 12 düşman kalmış. Niye boşu boşuna attık onu? Buradan arkadaşlar silah değiştirebiliyorsunuz. Biliyorsunuzdur yani. Buradan mı, buradan mı? Abo. Of, ölmüyor mu? Silahı nasılmış? Güzelmiş aslında, ben bunu kullanayım. Ah! El bombası. Bunu hiç sevmiyorum. Bunu arkadaşlar Mavi Ejder Gaming TR öğretti, yani Anıl adı biliyorsunuzdur yani. Birazdan şimdi takımda oynarız arkadaşlar. Öldün değil mi? Yani biraz erkek oynamak güzelmiş.
Uf. Bismillah. Fırlatırım. Ulan sen mi ölmedin? Şu nasılmış? Pompalıymış bu. Bir dakika bakalım. Bu güzel değilmiş. Ben kendi silahımı alayım. Bu da değil. Kendi silahım daha güzel. Kutu. Bunu açabiliyor muyuz? Bilmiyorum da. Bir dakika arkadaşlar. Saçım kaşındı da. Neyi arıyoruz şimdi biz? Bombayı etkisiz hale getir. Nerede işte bomba? Of, buldum da. Ne oldu? Tabii aldık. Son bir dakikada herhalde arkadaşlar. Ha, video tamamlanmış. Tamam. İptal. Şimdi takımlı oynayalım. Kuşla yemek yiyor. Ne bölge güven altında, tamam. Tamam hadi. Arkadaşlar şu çoklu oyuncu. Arkadaşlar böyle takımımız kuruluyor. Bu arada çorabım düzgün değil. Hı, tamam. Herkese açık klasik okuyamadım. <laughs> Gitti yani hemen. Tamam, bunu biliyorum. Ben bunu kaç kere okudum. Kargaşa. Kargaşaymış. Saldırının yerini aradan. Tamam. Tamam, buldum. Hadi biraz hızlı yüklensin. Evet. Arkadaşlar bunun yöntemini biliyorum. Böyle kapatıyorsunuz arkadaşlar. Böyle açıyorsunuz, o yüklenmiş oluyor. Ne?
Oo! Arkadaşlar çok değişik bir yer geldi. Buraya binebiliyor muyuz? Söyle. Ya arkası. Bu arada her yerde terli. Tek başıma mıyım bari? Bu düşman herhalde. Öldürdük düşmanı. Silahı nasılmış? Boş ver silahını. Anıl 5 kim ki? Ulan. Sinirim bozdu ha. Abo. Oradaki bomba yapmış. Bir kişi var. Arkadaşlar zil çaldı. Anıl 5 kim ki? Benim arkadaşım, yani kuzenimin arkadaşı da benim sınıf arkadaşım oluyor. Sen neymişsin be abi? <laughs> Elimizde sis bombası var. Arkadaşlar bomba da alabiliyor. Bakın. Kötü mü o? Kötü. Vuruyor çünkü bana. Hepsi kötü oluyor. Aziz Eren. Aziz Eren kim ki? Abo. Maskele. Kötü. Kötü. Nerede? Batu. Batu kim ki? Anıl 5 kim? Oo bravo, kim vurdu? Şş, abi çok iyi misin? Anıl 5. Aa, öldürdüm kimse. <clears throat> Adımı değiştireceğim ben ya. Anıl 5. Herhalde benim arkadaşımın adı. Ölürsün işte böyle. Sen merak edersin kim öldürdüyse. Ben şuraya çıkayım belki. Anıl herhalde benim arkadaşımın ismi. Ha, kuzenimin arkadaşı benim de sınıf arkadaşım oluyor. Dur. Ulan sis bombası. Öldüm değil mi?
Biliyoruz bu. Biz o kadar salak değiliz. Tövbe tövbe ya. Tabi salak küfür değil. Aziz Eren. Anıl S. Bunlar. Yukarı atlamıyor mu? Tamam, beni vurdun. Ama daha ölmedim. <gasps> Öldüm. Tamam hadi. <clears throat> O bu sefer başka bir yerde doğdum. Bu ne ki? Parçaladım. Bilgisayarı da parçalayayım. O kadar iyi değilizdir yani. Anıl S beni 9 5 4 9 4 yeniyor. 14. Ha, onunla kapışıyoruz bu aralar. Onu anladım. Sen neymişsin be abi? Şu kim öldürdü? Anıl S beni yener. Bitti. Görev tamam. Oo, görev tamamlanmış. Ödülünü al. Sandık çıktı. Arkadaşlar 11 dakika 11 saniye olmuş. Yani videoyu kapatmak zorundayız. <laughs> Bir de bombayı göstereyim size. Sonra şu videomu izleyeyim. Aa, Batuhan'dan da gelmiş. Elma hakkında bilmediğin o şey. Geri. Şu şey sandık çıktı ama sis bombasına bakın. Aa, yeni şeyler gelmiş. Bu ne? Bunlar kilitli. Çivi dolu yüksek hasar veren bir el bombası. İyi. <clears throat> Şöyle size arkadaşlar şeyi göstereyim. Bomba nerede bu arada? Bu arada bundan şey gelmiş. İyi. Geri. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.